Eylül serinliği dolmuştu odama. Yalnızlığım da en acısını hissettiren. Üşüyorum. Titriyor ellerim seni düşündükçe. İçimde güçsüzlüğe benzer garip bir ürperti. Ceplerimdeki ellerim üşüyor. Ve gözlerimdeki umutsuzluk bir okyanus kadar. Okyanus. Ah okyanus. Neleri anımsatıyorsun? Kız Kulesi'nin duvarlarına vuran dalgalarınla içimdeki yangını söndüremiyorsun. Okyanus. Ah be okyanus. Sana benziyor yüreğimdeki sevgim. Şimdi göz pınarlarımdaki yaşlar senden de büyük. Sen kadardı düşlerim ve umutlarım. Şimdi ise, şimdi ise bir damlalık ömrümde dev gemileri bir dalgayla yutarken benim şu yalnızlığımı bir türlü yutamıyorsun.
Serkan Yılmaz.